Konuğumuz A B D Kürt Barış Enstitüsü Koordinatörü Giran Özcan. Sayın Özcan merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Önemli bir başlık aslında A B D'nin e, tutumu çok geniş bir kesim tarafından da tartışılıyor. Rojava üzerinden ve Türkiye'deki bu çözüme dönük tartışmalar üzerinden. E, Türkiye'de de görünen o ki bir şekliyle A B D'nin politikasına e, etki yaparak ağırdan alma ve bazı şeyleri zamana yayma gibi bir politika izliyor. Türkiye açısından en azından böyle bir durum var. E, A B D açısından durum nasıl? A B D gerçekten e, Türkiye ile tam anlamıyla bir uyum içerisinde Erdoğan'ın istediği politikaları yaşama geçirmesine e, fırsat verir mi? Böylesi bir e, okuma yapmak mümkün mü? Türkiye'de geniş bir kesim e, bunu tartışıyor. İktidar da böyle bir beklenti içerisinde.
Ee, öncelikle bunun mümkün olup olmadığını biraz daha e, uzaklaşarak büyük tabloya bakmakta fayda var. Yani günümüz dünyası doksanlar, seksenler, hatta İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki sürece e, son yaşadığımız yetmiş yetmiş beş yıllık dünya düzeni içerisinde olmadığımızı önce e, kabul edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu soruya verilecek cevap, Türkiye-A B D ilişkilerinin içeriği şu anki durumuna verilebilecek cevabın başlangıcı, öncelikle büyük resimin son yetmiş beş seksen yıldaki e, küresel düzeni oluşturan dengelerin mevcut durumda ne hale geldiğini e, ifade etmekte e, fayda var. Öyle e, iki bin yirmi beş dünyası e, özellikle Sovyetler yıkıldıktan sonra merkezi hegemonik bir plan çerçevesinde oluşan bir dünya değil ve o merkezi hegemonya bundan belki son on yıl öncesine kadar A B D'nin tek başına birçok şeyi belirleyebilecek kapasite, kapasiteye sahipken şu an çok merkezi bir planlama doğrultusunda dünyadaki gelişmeleri e, şekillendiremeyen bir yere vardığını öncelikle belirtmemiz gerekiyor. Şu anki dünyada, iki bin yirmi beşteki dünyada e, öyle statükoyu koruyan merkezi bir hegemonya ile ilişkilenerek kendine menfaatli sonuçlar elde edilebilecek bir dünya e, kalmış değil. E, bundan dolayı da A B D-Türkiye ilişkileri artık eskisi gibi e, merkezi hegemonyayla ilişkilenip ondan beklentiler içerisinde olup onun beklentileri karşılayabilecek bir durumda e, olan bir dünya yok artık. A B D de e, mevcut durumda E, merkezi hegemonyasını e, perçinleme ya da yükselme dönemi değil, tam tersi artık yokuşu aşmış, e, hatta sadece bir e, plato değil de düşüşe doğru bile geçtiği bir e, yerden bahsediyoruz. Bundan dolayı özellikle Orta Doğu'da e, menfaati bulunan, Orta Doğu'da alanda bulunan güçler daha çok kendini var edebilme mücadelesi yürütmektedir. Türkiye de buna dahildir. Bundan dolayı sadece Türkiye ve A B D arasında bir iki anlaşmayla e, özellikle bölgemizdeki sorunlara bir e, cevap verilmesi ya da bunun e, sonucunu belirleyebilecek bir yerde değiliz artık. Eğer Türk devletinin halen A B D'den bu yönlü beklentileri varsa çok yanlış bir kumar oynadığını belirtebiliriz. A B D de her şeyden önce özellikle Trump,
Peki o zaman şöyle bir şey var, şunu tartışanlar da var. Türkiye A B D'ye rağmen e, Orta Doğu'da kendi istediği politikayı, özellikle iktidar kanadının yaşama geçirmek istediği Neo Osmanlı'yı oluşturmaya yönelebilir mi? Bu mevcut e, dünya konjektüründe, sizin dikkat çektiğiniz dünya konjektüründe öyle bir gerçeklik var mı?
bunun da çok fazla ihtimali yok bu durumda. Şu anki bu içinde bulunduğumuz kaotik süreçte insanlar, ya pardon devletler bir varlık yokluk meselesi, e, varlık yokluk mücadeleleri yürütüldüğü bir yerde e, çok da fazla öyle yayılmacı bir e, hülyayla hareket edebilecek bir durumu yok Türk devletinin bu durumda. E, bundan dolayı A B D'nin bile Orta Doğu'da bir varlık mücadelesi verdiği yerde Türk devletinin Neo Osmanlı, sizin belirttiğiniz Neo Osmanlı hayalleriyle e, yayılabilecek bir zemin bulunmamakta. Hatta bu eski dünyada, yani A B D'nin tek başına statükoyu hem belirleyebilecek hem koruyabilecek bir durumdayken daha fazla ihtimal e, dahilinde olabilirdi. A B D ile yaptıkları e, daha önce doksanlarda, seksenlerde, yetmişlerde yaptıkları anlaşmalar doğrultusunda Türk devleti kendisine bir alan açmış olabildi belli sahnelerde. Ama şu anki durumda her devlet, özellikle A B D'nin yeni yönetimiyle birlikte tümden kendi dar menfaatlerine kilitlenmiş bir devlet olması itibariyle e, çok fazla bu tür anlaşmaların, yani buyurun Türk devleti sizin önünüz açık, siz Orta Doğu'da rahat at koşturabilirsiniz e, gibi bir politika e, benimseyemez bir durumda. E, Bundan dolayı da son haftalarda gördüğümüz gibi A B D'nin Orta Doğu'daki faaliyetleri neye dayandırılıyor şu an? Tamamen bir e, ekonomik açılım. Daha fazla, yani eskiden E, merkezi hegemonya böl yönet politikasını hem benimsedi hem de bunu finanse de edebildi. Mevcut durumda böl yöneti finanse edebilecek bir merkezi hegemonya bulunmamakta artık. Bu rakamlarla çok rahat ifade edilebiliyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra neredeyse küresel eko- ekonominin yarısına tekabül eden, yarısına hakim olan A B D şu an beşte birine ancak hakim olabiliyor ve bu e, ciddi oranda kaynakların düştüğünü gösteriyor. Eski sistemi, eski statükoyu tek başına ayakta tutabilecek bir A B D bulunmamakta artık. Bundan dolayı da sizin de gördüğünüz gibi birazcık daha hani Trump'ın her fırsatta belirttiği işte savaşların savaşları bitireceğim, ekonomik e, büyümeye e, zemin açacağım, her yerde savaşları sonlandıracağız, e, stabiliteyi geliştireceğiz ve herkes para kazanacak diye basitleştirebileceğimiz bir politikayla bölgeye yanaştığını, bu anlamda, bu çerçevede Türk devletinin stabiliteyi riske atan, e, özellikle Suriye ve Irak gibi yerlerde A B D'nin varlığı e, bıçak üstünde olan yerlerde e, stabiliteyi riske edebilecek bir e, Türk devletini çok kabul etmeyeceğini düşünüyorum.
Peki tam bu bağlamda sorayım. A B D bu izah ettiğiniz politikayla yürüyor ise o zaman e, geçtiğimiz yılın Ekim ayından bu yana tartışılan sürece, özellikle Sayın Abdullah Öcalan'ın e, yirmi yedi Kasım'daki çağrısı ve ardından P K K'nın kongresiyle e, görülür hale gelen fesih ve e, silahlı mücadeleyi sonlandırma kararını e, biraz da değerlendirmeni isteyeceğim. A B D'den bu kararlara güçlü bir destek geldi. Bu destek nedeniyle mi Türkiye e, Orta Doğu politikalarında değişikliğe gitti? Bunun etkisi var mı? O desteği nasıl yorumlamak lazım? Gerçekten tam anlamıyla e, Trump'ın sözünü ettiği savaşsız e, bir döneme işaret etmekten kaynaklı bir olgu olarak görmek mümkün mü?
Evet, sizin de belirttiğiniz gibi çok güçlü bir destek gördü. Bu olumlu karşılandı A B D'de ki hatırlarsanız yine bu eski A B D mantığına ters bir durum. Yani daha önce bahsettiğim gibi merkezi hegemonyanın böl yönet politikasından ziyade artık savaşların sona ermesi tercih ediliyor. Yani daha önce de P K K lideri Abdullah Öcalan'ın da belirttiği gibi A B D'nin savaşan bir P K K istediğini belirtmişti ve oradan ki bu e, doksanlarda, iki binlerde e, kendisini her türlü politikayla ifade etmişti. A B D'nin tutumu itibariyle uluslararası komplonun en temel aktörü olması itibariyle de bunu kanıtlamıştı.
Ama şu anki geldiğimiz dünyada artık e, bölgedeki varlığını bile koruyabilmesi için Kürt güçleriyle, e, özellikle Kürdistan Özgürlük e, Hareketi'yle belli düzeyde ilişkiler geliştirmek zorunda, e, buna ihtiyaç duymuş olması bu durumun da e, değiştirdi ve A B D'nin artık e, mevcut durumda e, bu kökleşmiş sorunların çözülmesi, kökleşmiş sorunların çözülüp ekonomik büyümenin, ekonomik ilişkilenmeleri e, yeşermesine zemin sunması artık A B D elitleri açısından daha e, mantıklı, daha e, kendisi açısından daha menfaatli bir durum olarak görülüyor. Bundan dolayı bu, bu durumda özellikle e, kongreden sonra, P K K kongresinden sonra ke, silahların, silahlı yöntemin artık e, aşıldığını ifade ettiği kongreden sonra, bu aşamadan sonra bu meseleye, bu e, uzun süreli bu meseleye kim silahı, kim savaşı tekrar dayatırsa çok büyük kayıba e, uğrayacağını belirtebiliriz ki sanırım Türk devleti de bunun farkına e, varmış olmalıdır ki e, bazı sahnelerde artık e, silah ve bombardıman gibi araçları kendisi açısından riskli bulmaktadır ki A B D'nin bu yönlü hareketlere, özellikle P K K'nın kongresinden sonra bu yönlü hareketlere çok fazla tahammülünün olmadığını düşünüyorum.
Peki son olarak şunu da sorayım o zaman. Yani sonuç itibariyle biz devletler açısından oluşturulan listelerin bir anlamda siyasal bir tutum olduğunu biliyoruz. İşte terör listesinde olan H T Ş pekala rahatlıkla e, A B D Devlet Başkanı'yla başka ülkelerle de görüşebiliyorlar ki başına Colani'nin ödül konmuştu. Şimdi benzeri bir durumu özellikle bu gelişmelerden sonra ileride A B D'de görmek mümkün mü? A B D e, P K K'yi yasaklı örgütler listesinden çıkarmayı tartışıyor mu? Ya da e, benzer bir e, etkiyi orada e, A B D siyasetinde etkin olan aktörlerde görmek mümkün mü?
Aslında e, A B D ve e, özellikle Avrupa ülkelerinin bu tür davranışları bir kere e, terör örgütleri listesinin ne kadar içi boş, ne kadar e, üzerine yazılan kağıt kadar değerli bile olmadığını göstermektedir. Büyük oranda kendi bu e, politikalarını kendi hamleleriyle, kendi hareketleriyle müthiş bir şekilde boşa çıkartmışlardır. Ki bana göre bu e, karşı tarafta da bu tür politikalarla mağdur edilen halklar da bunu e, Öyle görmelidir. Bunun bir e, uluslararası düzen tarafından, devletler tarafından e, tamamen araçsallaştırılmış ve bir silah olarak kullanılmış olan bu politikanın büyük oranda kendi menfaatleri doğrultusunda gerekli olduğunda tümden bir kenara atabileceklerini e, göstermiştir. Bu, bu son örnek bunun en yalın ifadesi olmuştur. Bu açıdan terör örgütleri listesi gibi tamamen siyasallaştırılmış, tümden hukuktan kopuk ve sosyolojik de bir tanımı bulunmayan, yani hala terörizm denilen kavramın sosyolojik bir tanımı yoktur. Hukuki bir tanımı vardır ve siyasi olarak e, araçsallaştırılmıştır ama toplumsal bir e, tanımı yok, sosyolojik bir tanımı yok. E, bu da bu hamleler de devletin özellikle H T Ş konusunda gösterdiği bu e, en açık sözüyle kaypak hareketleriyle bu listeyi kendi kendisine zaten boşa çıkartmıştır. Bundan dolayı listeden çıkma girme gibi faaliyetlerin devlet tarafından boşa çıkartıldığını göstermiştir. Yani siz eğer alanda güçlüyseniz, eğer devletlerle ilişkilenebilecek veya devletlerin kendi menfaat çerçevesi içerisinde bir yer edinmişseniz bu listenin hiçbir anlamı kalmamaktadır. Bundan dolayı bu H T Ş örneği bu tür e, siyasal ve hukuki araçlar tarafından mağdur edilen bütün halklar için çok aydınlatıcı bir örnek olmuştur.
Peki. Çok teşekkürler Giran Özcan. Zaman ayırdın, yayınımıza katıldın. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.